Bir basın mensubu olarak düğünün basına kapalı olması doğru mu?
Efendim, görüntüleri basına siz mi dağıtacaksınız?
Evet, öyle tercih ettik.
Musa Bey'in evine taşındığınız doğru mu?
Şimdi izin verir misiniz?
Daha sonra başka bir eve geçecek misiniz?
İstanbul'da mı yaşayacaksınız?
Eskiden olduğu gibi İstanbul-Ankara arası mekik dokuyacağım. Teşekkür ederim. Müsaade edin çocuklar.
Kızınız Gonca Baylı sizinle mi yaşayacak? Kızınız ve eski eşiniz düğüne davetli mi efendim?
Ayşe Hanım, bu konuda ne düşünüyorsunuz? Düğününüzün bu kadar ani olması bebek beklemenizle mi ilgili? Bebeğinizin sağlık durumu nasıl? Yaşamama ihtimali var mı?
Hangi gazeteden geliyorsun sen? Ben senin kim olduğunu bulacağım. Şimdi izin verir misiniz lütfen?
Yol açar mısın?